Ama açma.
Ay. <laughs> Yere yatmış. Önünde. Helal. Bende şok cihazı vardı. Git at. Bana git at, şok cihazını al. Nereden vuruyor?
Ya ben bunu bir görebilsem ha.
Arkanda. Helal. Lan ona iniyorlar.
Biz de bineriz.
Onlar gitti şimdi ya.
Gidemez gidemez. Aldım ben arabayı, gel.
Bir.
Artık her şey için çok geç. Ben söylemiştim ama.
Lan adam kill alıyor.
Bıçın birbirinizi bıçın. Bana bir tane vurursa ölürüm bu arada. Tamam. Aa, herkes yeni yeni geliyor. Gel gel. O önüm çok kalabalık. Oradan bana bak.
Üç. Rushladı biri. Duvar arkası. Diğeri de arkadan geliyor. Direkt bana attı. Üst üste atıyor. Geldi. Diğeri de burada. İkisi de dip dibe. Şurada dibinde.
Watch out!
Heykelin dibinde. Heykelin dibinde. Geldi üstüne doğru. Vurdum.
Yepyeni bir PUBG Mobile videosundan daha hepinizin karşısındayım arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün Duo vs Squad kill rekoru kırmayı deneyeceğiz. Bakalım nasıl bir video olacak. Şimdiden beğeni yapıp yorum yapıp kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Biz direkt adamları vurmaya geçebiliriz. İlk killimizi de aldık. Güzel, hayırlı uğurlu olsun.
Neyse onu vuramayacağım. Göstermiyor. Orada da fight var. Şunu vurmam lazım. Tamam, o nak. Gel. O da nak. İçerideki kill'i çeksene. Ben şu alta oynamam lazım. Altta bayağı kill var. Şurada da var. Dikkat et.
Attack the mark.
Tamam, o da nak.
Binadayım.
Önümden nak aldı az önce. Büyük ihtimalle kaldırıyor. Burada bir yerde adam var.
Aşağıda adam var. Aşağı dolu. Sanırsam.
Burası da dolu.
Ha burada dolu.
Gel gel, alt tarafta dolu. Alt bina. Üy.
Vur şunu.
Botu vurdum da. Üstteki canımı yok etti.
Aşağı mı atladı o?
Atlamadı. İki kişiler. Merdivende biri. Biraz vurdum, gel.
Çok güzel. Al onu.
Yo, biri içeri girdi.
Araya indi.
Canı bir onun.
Bitti.
Evet. Canını azaltınca direkt kendini aşağı attı.
Havada vurdum zaten.
At.
Araç şey at.
Ne oldu?
Ben bayıldım. Beni bitirdi.
Ne oldu? Ne oldu öyle be? Can basıyor.
Vurdum.
Her fake'i yemeyeceksin aslanım.
Lan önümde.
Marked a location.
Vur.
Ben bir tık ölmüş olabilirim.
Hadi çık. Gel gel gel.
O da kendini kaldıracak.
Buz basıyorum.
Tamam, bir daha patladı, güzel.
Çok güzel.
En arkada var, dikkat et. Düşme. Tamam, yere yat. Arkadaki Grozalı beni korkutuyor. Ağaçta.
Attack the mark.
Sis var mı?
Marked a location.
Şu taraftan bir yerden mermi yedim demin.
Tam ağaçta. Çok uzaktan birisi deniyor. Arkam geldi. Yere yat. Tepeye ölme.
Drop'ta mı? Ay, sık şunu. Yere yatmış. Önüne. Helal. Bende şok cihazı vardı. Sis at. Sis at, şok cihazını al. Nereden vuruyor?
Ya ben bunu bir görebilsem ah.
Arkanda. Helal.
Ben az önce ne dedim?
O benim şey değil. Arkadaki şey de bende.
Gelmeyecekler, gelmeyecekler, birden gelecekler dedim. Hala deniyor ya.
Ya aşağıdaki sıkmasaydı bana. 6x falan var ondan. Yoksa.
Şunları şuraya boşaltayım da. Çantamda bir ton gereksiz şey varmış.
Sisi bas sisi. Sis toplayıcı.
Hepsi havada süzülüyor, biliyor musun?
İniyorlar lan, ona iniyorlar.
Biz de bineriz.
Onlar gitti şimdi ya.
Gidemez, gidemez. Aldım ben arabayı, gel.
Bir.
Artık her şey için çok geç. Ben söylemiştim ama.
Lan adam kill alıyor.
Bıçın birbirinizi bıçın. Bana bir tane vurursa ölürüm bu arada. Tamam. Buggy geldi bir tane daha. Gel.
Kit vereyim mi? Al kit al.
Arkadan az önce geldiğimiz yerden geliyor. Şurada diğeri de.
Attack the mark.
Gel hadi, seni bekliyorum. Bak o bot taklidi yapmayacak, geri döndü ona. Gel şunu oynayalım ya.
Attack the mark.
Bunun geleceği yok bize. Aa, herkes yeni yeni geliyor. Gel gel. Oo, önüm çok kalabalık. Oradan bana bak.
Yürü. Üstümüze indi.
Helalsin. Alttan gelecek. Gelsene bana. Helal. Ya bu da gerçek gibi. Anlamıyorum ki gerçek mi bot mu. Son gaz gidiyorlar. Botmuş sanırım. Pompalı olmaz. Pompalı olmaz. Killeri çeksene. En aşağıda bot gidiyor. Onu vurabilir miyim şuraya? Burada çentik de yokmuş. Aa, içeride.
Geliyorum yanına.
Farkında mısın bilmiyorum ama 5.
Adamın
6. falan oldu çaldığın kill.
önüne düştüm. I'm sorry. Üste.
Tamam.
Üste, üste, ikisi de üstte. Benim kaçacak bir yerim yok. Rushladı biri. Duvar arkası. Diğeri de arkadan geliyor. Direkt bana attı.
Üst üste atıyor. Geldi. Diğeri de burada. İkisi de dip dibe. Şurada dibinde.
Watch out!
Heykelin dibinde. Heykelin dibinde. Geldi üstüne doğru.
Öldüm.
Helal. Biri daha geldi ya.
O bot ya.
Buradan bir yerden gelecek.
Marked a location.